Şimdi çıkış yapıyoruz. Annen avradınız.
Camı bir sileydin ne? Ana.
Her yeri buz tutmuş lan.
Camları bir sil. Şimdi şey topla bunu. Silecek. Silciyi kırarız. Arka camı da ben sileyim.
Arkadaşlar kapağı değil. Arkadaşlar mısın mı? Zaten
Silelim lan olsun. Kapımı açabilir misiniz? Kapı kilitli de. O yüzden açılmıyor. <clears throat> Toros ev ziyareti. Lan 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 lan. Kırdın kırdın, ekle ekle.
Heh. Orayı nasıl içeceğiz?
Bekle dur, onu ben sileyim. Kırarız, kıra gideriz valla. Mevlüt senin sileceğin karı ben.
Arabanın
Evet.
Evet arkadaşlar, <laughs> Toros'a bindik. Götümüz donuyor.
Dişliyi sıyırıveriyor. Birkaç kere sıyırdı.
Ya abartma ya, abartma.
Vola sıyırdı birkaç kere.
Haydi bakalım.
Aracımızı tanıtalım.
Aracımız Toros, şey Toros Quattro dört çarpı dört. Haydi bakalım. Şuraya var ya, götünü veririz. Oradan çıkar gideriz. Her yer buzlanmış tamam. Kar kırmacı buraya girmiş mi?
Yok ya.
Girmiş bu sefer.
Ha şimdi oldu. sıfır beşte acar çekiyor ola.
Öyle mi?
Essa. Bak.
Oo.
Neydi? Demin kar varmış sıfır beşte. <laughs> Beyaz bir şey gözüküyor. Her tarafımız bembeyaz. Ne lan ne? Kapı kapanmıyor, kapı kapanmıyor.
Bilerek, bilerek, bilerek kapatmadım lan. Duralım da. Biz çukura düşüyoruz mu?
Al işte.
Arkadaşlar yolculuğa başladık şu an. Şuradan bir atlayamadık mı denk abi.
Kaloriferimizi açalım.
Aman aç. Hıdır'ın kafadan çıkar mıyız lan?
Çıka eğleniyor mu diye. Abba abba. Senin olsa eşinir kalır. Senin yeni araç. Ama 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 ama.
Şurada duramıyoruz mu?
Dur orada.
Oğlum yola bak.
Yol kaynıyor arkadaşlar. Dur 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 dur. Araba geliyor, araba geliyor, araba.
Çıkmıyor lan, görüyorum lan, çıkmıyor.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Benim ettiğimi diyor şurası.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Ana ne diyor baba la?
Oğlum Quattro olduğu için arkadaşlar, araç Quattro olduğu için çok hızlı, çok güvenli.
Yolu ne etmişler la? Hızlıya mı aldın? Daha mı hızlı? Şimdi hızlı. Araç incelemesi.
<laughs>
İç ambiyans aydınlatma.
Abdül yolu kaçırmayalım. Yolu bir kaçırırsak var ya.
Vola kaçırırız. Kepaz oluruz. Gerçi bizim evin orada şeyden gireriz lan. Demirellerin oradan.
İşte kaçırırsak ondan gibi kaçırmayalım da. Muhtemelen kaçırmayız ya.
Yol şu şekilde çok e, bir şey kar var. Hiçbir şey de gözükmüyor. Sileceklerde bir sıkıntı var. Onlar değişecek. Açık kırılmış, kopmuş. Şu, şu aradan gözükürse.
Oğlum tabela vardı ya.
Devam et, devam et. Ama geçeriz geçeriz, ben devam et diyorum da.
Halen daha gelmemiş. Tabela var oğlum orada.
Dur tabelası var değil mi?
Ha şurası herhalde. Ha burası.
Freni o da bir şarampolene.
Oğlum buradan biri mi geçti?
Ama dön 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 dön. Nereye gidiyor? <laughs> Ana yol nasıl ha?
Oğlum burada falan bir kalacağız var.
Kalmayız. Toros kalı mı? Şöyle.
Aklı bana ver şunu.
Kar şu şekilde.
Buradan güzel gözüküyor. Arkadaşlar şu an Toros'ta şov peşindeyiz.
Kar falan yok lan burada.
Şu an gecenin on biri falan saat. Ne yok, ön tekerler şu an patinaj halinde.
Kaçına? Dörtten mi diyorsun, ikiyle mi?
Arka taraf ne biçim kayıyor oğlum? Üf. İki ile lan. Dörtle.
İki, ikiyle ise sarıyor şu an.
İki ile şey çıkacak. O yüzden ikiden çıkıyor. Şu Hıdır'ın kafa oraya çıktıktan sonra var ya, burada sıkıntı yok. Her yerden geçeriz.
Çıkar abi. Orada, orada dur kaka.
Oraya bir çıkalım.
Acık zor kaka da kaka.
Abi abartma. Abartıyorsun abi.
Kanale gireceğiz şimdi.
Zaten daha girer misin? Abi sen çek, ben şuradan çıkayım.
Burası çok dik bir rampa. Bayağı dik. Traktör bile zor çıkıyor yani. Toros'la bir deneme. Şu anda rampaya geldik mi?
Evet.
Şu anda rampadayız. Evet, rampa bitti. Görün çok rahat. Bak benim tarladan çıkmış izle. Buraya, bugün buraya ekmişler.
Daha daha önce birisi geçtiği için rahat çıktık.
Öyle demesen Toros'undan çıktık diyeceğiz la. Biri geçmiş geçmemiş, karıştırma orasını ya. Ne diyorsun? Şanzımanı ele aldı. Bastırma şanzımanı.
Bastırmıyorsun lan. Bir şey ayarını yaptım.
<laughs>
Dört sandım, o da ikideymiş. Onu ayarladım. Doğru gibi oldu da. Arkadaşlar bir sürü kavak devrilmiş yola. Her yer kavak.
Aşırı bozuk şu anda yok.
Köpek, kedi dolu yollarda. Allah göstermesin.
Oğlum.
Oo, oo.
Yani arkadaşlar şu an zorla e, aracı şey yapıyorum. Adapte ediyorum. <laughs> Çaprazlık tutuyor lan.
Kesmeden paylaşımlar.
Kesmeden kesmeden. Kanalı falan aman kanal diyor. Şuraya uçsak var ya.
Bayağı da sulama kanalı var orada.
Kimseyi arayamayız. Gene biz çıkalım ya.
<laughs>
Bu ben arasak da var. Ben yine arasak ne işim var ya. Oğlum burada var yok çok. Gizli olunca mı acaba?
Ağaçlar falan var ya, ondan herhalde.
Oğlum bir sürü ağaç devrilmiş lan. Dur yavaştan ikiyle gidelim. Çok hızlı geldi. Oğlum otuz santim falan kar var lan. Manyak oğlum.
Yok ya.
Rahat var. Oğlum biz oraya nasıl çıktık ya şeyin orayı? Böyle evim var lan.
Quattro şanzıman sayesinde.
Abi Toros her zaman adamı yola koymaz. Az önce küçük pazara geçirsek de sıkıntı yok. dört beş tur döndük olduğumuz yerde.
Quattro şanzıman ya dört çarpı dört olduğu için yaptım.
Ha işte. Ara sıra yapıyor. Şanzıman kilitlemedik orada.
Diferansiyel kilidini devreye sokmayınca. Aldığımız tüp bitti şimdi.
<laughs> Allah. Sakız bozmak. Oğlum kepazelik bizim. Oğlum yakından çekme ya.
Ra ra rahat, rahatsız oluyorsan biraz daha yaklaştırın.
Öz... Şeyin kameraman gibi. Oğlum. Karşıya uçuyorsun. Oğlum.
La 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 la.
Vallahi helal olsun ha. Oradan çıktıysa var ya bundan ben galiba. Ben her yere giderim. Direksiyonu falan bırakıyorum arkadaşlar otomatik. Bakın. Hiç.
Yolda düz gidiyor. Bir el freni yok. Sıfır gidiyoruz.
Oğlum ne biçim koyuyor lan.
Lastikler dip gaz bakayım. Yok üçüne vermeyecek, iki yine. Gördün?
Arkadaşlar şu an varış noktasına geldik. Şimdi arabanın dışından bakalım. Ne haldeyiz. Çıkamayacak, çıkartmadık ya. Of. Ne abi arabayı göster yap. Motordan kok geliyor yanmış oğlum.
Anlatmaya gerek yok.
Duman çıkıyor bundan.
<laughs> Önce ne olmuş la? Abi var ya ben bunu şey, sileyim mi?
Oğlum nasıl çekiyor lan?